doksan dereceden büyük açıların trigonometrik oranları. Şimdi ifadesinde işte aşağıdakilerden hangisidir? Cos alfa eksi sin alfa falan filan işte böyle şıklarımız verilmiş. Şimdi doksan dereceden büyük açıların trigonometrik oranlarına bakarken şunları unutmayalım. Şimdi şöyle bizim bilmemiz gereken bazı şeyler var. Onları hemen ufaktan böyle bir tıngırdatayım. Şimdi biz ne yapıyorduk? Şimdi esas ölçü buluyorduk. Esas ölçülerimiz böyle verilmiyordu bizim, değil mi? Yani esas ölçülerimiz belli başlı dokuz pi bölü üç falan filan veriliyordu. Şimdi burada verilenden, e, burada verilenden istenenden kastı ne biliyor musun? dokuz pi'den alfa kadar açı çıkarırsan bu açı hangi bölgeye düşer? Bunun mantığına bakıyoruz. Şimdi şuraya böyle bir ufaktan bir inceleyecek olursak hepsinin dikkat edelim. doksan dereceden büyük ya. Pi ile ila pi ila diyeyim. Pi ila iki pi. iki pi arasındaki dönüşümlerini inceleyeceğiz. Biz aslında burada açı dönüşümü veya işte isimlerin birbirine dönüşümü, birbirine benzetmesinin aynısını yine yapıyoruz. Biz ne yapıyorduk? Ee, sin otuz beş diyorduk. Mesela bu neye eşit diyorduk? Cos e, altmış desek yok, elli beşe eşit. Cos elli beşe eşit diyorduk. Biz bunları e, ne diyorduk? Alfa artı beta eşittir doksanda birbirini tamamlayan açılardır diyorduk. Değil mi? Şimdi bize verileni her zaman böyle doksan derece bazında vermez de hani böyle bir açı çıkar, işte şunu yap bunu yap tarzında açı ekle, açı çıkar, işte pi'yi ekle, iki pi'yi ekle, efendime söyleyeyim işte pi bölü ikiye ekle, bir şeyler söyler yani bu şekilde. Veya işte ne var? üç pi bölü ikiye ekle. Eklerken, çıkarırken bunların isimlerinde ne gibi değişiklikler olacak bunları öğreneceğiz. Şimdi öncelikle biz buralarda ufaktan bir şuraları bir tıngırdatalım. Esas ölçülerini bilelim. Şimdi dokuz pi'yi incelemektense ben şimdi üç yüz altmış iki pi'ydi değil mi? iki pi, iki pi, iki pi ile bir bu ne olacak? Başa saracak. O zaman sekiz pi de başa sardı. Geriye ne kaldı? Pi kaldı. Bu dokuz gitti. Buralarda oynayabileceğim üç pi'den demiş. E burası da pi oldu. iki pi sardı başa. Bir pi daha ilerledi. Buraya iki pi zaten üç yüz altmış. Tamam. Buraya kadar okey. Buradan öteye ne yapacağız? Şimdi sinüs demiş. Pi'den eksi açı çıkaralım demiş. Ne kadar açı olduğunu bilmiyoruz ama bu açı dar açı tabii. Bu dar açı olduğunu belirtmek lazım. Bu açımız dar açı. doksan arasında. Tamam mı? sıfır ile doksan arasındaki bir açı dar açıdır. Pi'den çıkaralım. Tamam, pi'den çıkaralım. Pi'den çıkarırken neyden çıkarıyorsun? yüz seksenden eksi alfa kadar, yani şu aralıktan bir açı çıkarıyorsun. Tamam. Şimdi doksan çıkarmadığın için bu hiçbir şekilde birinci bölgeye düşemiyor. Yani bu ikinci bölge. Yani bu sinüsün şu değeri bizim ikinci bölgede bir değerimiz. İşte buradan kastımız şu. Bu ikinci bölgedeki değerimiz, ikinci bölgedeki değerimiz sinüsün işaretine bağlı olaraktan İşaret değişecek. E, sinüs ikinci bölgede pozitif. Tamam. O zaman ben bunu artık bu şekilde yazabileceğim bak. Sinüs alfa şeklinde yazabileceğim. O pi eksi alfayı kaldırıp bu şekilde yazabileceğim. Tanjant pi artı alfa yüz seksen artı alfa yüz seksene bir dar açı ekliyorsun. Ne oluyor? Üçüncü bölge. Tanjant üçüncü bölgede pozitif olduğunu biliyorsun. Tanjant alfa şeklinde yazabiliyorsun. Çarpı şöyle yazayım. Kotanjant pi eksi alfa yüz seksenden çıkarıyorsun. Yani bu ikinci bölge oluyor değil mi? İkinci bölge. Şu üçüncü bölge. Şuraya da bakalım hemen. Bu üç yüz altmıştan geriye doğru çıkarıyorsun. üç yüz altmıştan geriye çıkarırsan ne olur? Bu dördüncü bölgeye düşer. Bunları anladık. Tamam. Tanjantı sinüs anladım. Kotanjant ikinci bölgede negatifti. O zaman bunun önüne bir eksi aldı. Buraya artık ben eksi kotanjant alfa şeklinde yazabilirim. Arada çarpı var. Artı kos dördüncü bölgede işaretine pozitif. O zaman ben bunu artık kosinüs alfa şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Buradan T'den işlemlerimi yapacağım. Şimdi şurayı toparlayacak olursam sinüs alfa artı kosinüs alfa tanla kosun çarp, e, kotun çarpımı neydi? bire eşitti. Önünde eksi olduğu için eksi bire eşit oldu. Buradan da cevabı D şıkkı buldum. İşaretledim, geçtim. Bu kadar anlatacaklarım. Şöyle şöyle şeklindeki ifadelerde açının bulunduğu bölgeyle verilen trigonometrik fonksiyon işareti yazılır. Trigonometrik fonksiyon adı değiştirilmeden sadece A alfa türünden yazılır. Bak yüz seksen ve üç yüz altmışta isim değiştirmiyoruz. doksan ve iki yüz yetmişte isim değiştiriyoruz. Oraya da geleceğiz. Hemen atlamanın mantığı yok. Ben burayı anlattım size. İşaretlerin bölgelerde hangi işaret olduklarını, nereye düştüklerini de bileceksin zaten. yüz seksen eksi alfa bir dar açı çıkardığın zaman yüz seksen eksi alfa şurasıdır. İkinci bölgedir. İşte mesela burası nedir? E, sıfır artı alfa ya direkt alfa veya iki yüz altmış e, şey üç yüz altmış artı alfa da bu bölgeye düşer. Yani üç yüz altmışı geçtikten sonra. Aslında bu sıfıra da eşittir ya. Yani sadece alfa buraya eşittir mantığıyla. Alfa e, pi artı alfa üçüncü bölge yüz seksen artı alfa. iki pi eksi alfa da üç yüz altmıştan geriye doğru sardığını varsayıyoruz. Örneklerimizi inceleyelim. Şimdi birinci örnekle başlayalım hemen. iki pi eksi alfa. Yani bu ne demek? Sinüs üç yüz altmıştan geriye doğru bir dar açı çıkarıyorsun demek. Bunu her zaman böyle düşün. sıfır dar açı. Bu alfa sıfır ile doksan arasında da dar açı çıkarıyorsun. iki pi'den geriye doğru sardın. Yani dördüncü bölge. Doğru mu? Dördüncü bölge. Şurası dördüncü bölge. Hatta ben bunu Roma rakamıyla yazsam aslında hiçbir sıkıntı olmaz. Kosinüs iki pi artı alfa. üç yüz altmıştan artı alfa kadar gidiyorsun. Birinci bölge. Doğru mu? Şimdi bunların isimlerini değiştirmeden sadece işaretlerine bakıyorsun. Sinüs eksi oldu. Eksi sinüs alfa. Dördüncü bölgede sinüs negatifti. Kosinüs birinci bölgede nedir? Pozitiftir. Burası direkt kosinüs alfa olarak bulunur. Bu da zaten eksi tanjant alfaya eşittir.
İkinci soru ifadesinin eşitliğini bulunuz. Evet bakıyorum. Tanjant iki pi eksi alfa. Yani bunun artık dördüncü bölge olduğunu ezberledin. Bunun da üçüncü bölge olduğunu biliyorsun. yüz seksene dar açı ekledim yine aynı şekilde. Burayı her zaman baz al. Bu dört soruda da buraya bak. Tamam mı? Tamam burası. O zaman artık ben işaretlerimi tanjant alfamı yazayım. Çarpımı koyayım. Çarpımı şuraya ekleyeyim. Kotanjant alfayı da yazayım. İşaretlerden şimdi karar vereyim. Kotanjant alfa üçüncü bölge pozitif. O zaman işareti değişmez. Tamam. Önüne bir şey gelmez. Çarpım durumu. Şurası dördüncü bölge. Dördüncü bölgede negatif. O zaman burası ne geldi? Eksi tan alfa çarpı kot alfa. Şuranın çarpımını bir ettiğini biliyorsun. O zaman eksi bire eşit olur mu? Evet. Şuraya bakıyorsun. on bir pi alfa yani üç yüz altmışa sarmış. üç yüz altmış sarmış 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 beş defa sarmış. on alfadan on pi'den on bir pi'ye geçmiş. O zaman burası sadece pi kalır. Doğru mu? Pi artı alfaya bakarsın. Şimdi bakalım. Pi artı alfa yani yüz seksenden alfa dar açı kadar ilerlemek, ilerle demek. Üçüncü bölge olur. Tamam, burası üçüncü bölge. Bölü burası kaçıncı bölge? iki pi'den geriye yani bu da dördüncü bölge mi? Dördüncü bölge. Sinüs birinci bölge, e, üçüncü bölgede nedir? Negatif. O zaman eksi sinüs alfa. Kosinüs dördüncü bölgede pozitif. O zaman direkt kosinüs alfa. O zaman burası yine eksi tanjant alfa geldi. Dördüncü soruya bakıyorum. Tanjant üç pi eksi alfa. Şunu sildim. Tek ifadelerde direkt pi'ye düşürebilirsin. Veya iki pi'den bir pi kadar ilerlemiş mantığıyla düşünebilirsin. üç yüz altmışta bir başa sarıyordu. Tek ifadeler yine. Yine tek ifade. beşi, yediyi, üçü sildim. Tanjant pi eksi alfa. yüz seksenden geriye doğru sardım. Burası ikinci bölge. Değil mi? İkinci bölge. Şurası üçüncü bölge. Şurası yine ikinci bölge. Bundan sonra artık işaretler ne? Tanjant negatif çarpı kosinüs üçüncü bölgede negatif eksi kosinüs alfa bölü sinüs ikinci bölgede pozitif. Doğru mudur? Çarptım. Ne geldi? Eksi, pardon, eksi ile eksi çarptım. Artı oldu. Sin bölü cos x çarpı cos x cos alfa diyeyim daha doğrusu. Açılarda da çalışıyoruz. Sin alfa. Şunlar gitti. Sin bölü sin kaldı. Sin bölü sin de bire eşit oldu. Bu kadar. Farem nerede? Hemen doksan dereceden büyük açıların trigonometrik oranlarına bakıyoruz. doksan dereceden büyük açıların oranları iki. Burada da iki yüz yetmişe bakacağız. Aslında doksan ve doksan, iki yüz yetmiş dese ismini daha hoş olurdu. yüz seksende anlattığım her şeyi anladın. Şu an burada da iki, doksan ve iki yüz yetmişe bakıyorsun. Açılarını biliyorsun. Bak şurası doksan olduğunu biliyorsun. Şuranın iki yüz yetmiş eşit olduğunu biliyorsun. Şuraları bir şekilde düzenleme yaparsın. Zaten buradan dört pi, beş pi bölü ikiyi esas ölçüsünü aldın ya. Hani bunu dörde bölersin. Buradan sadece pi bölü iki kalır ya. O yüzden şurayı sildim. Hani tek olduğu için silmedim ha, dikkat et. Başka bir sayı verse silemezsin. Ona göre.
Şimdi pi bölü iki yani doksan ve üç pi bölü ikide ne yaparsın? Burada yine aynı şekilde sıfır ve alfa yani doksan arasında bir dar açının buralara eklenmesi sonucu bu doksan ve iki yüz yetmiş derecesi isim değişir. Bölgesine göre işaret alır, eksi veya artı. Bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Şimdi bakalım. Bize pi'den çıkarıyorduk. Şu an üç pi bölü ikiden alfa çıkaralım. üç pi bölü iki neresi? iki yüz yetmiş. iki yüz yetmişten alfa çıkardım. Ne oldu burası? üçüncü bölge mi oldu? iki yüz yetmişten böyle alfa dar açı kadar geriye doğru geldim. Ne oldu? iki ile üç arası oldu değil mi? Yani aslında üçüncü bölge oldu. doksana artı alfa kadar ekledim ve burası ikinci bölge oldu. doksana alfa kadar ekledim. Burası ikinci bölge oldu. iki yüz yetmişten alfa kadar çıktım. Burası üçüncü bölge oldu. Şimdi iki yüz, e, buraları gördün. Eyvallah. İşaretlerini tayin et. Bu iki yüz yetmişlerden hemen işaret tayin edersen daha iyi olur. Sinüs üçüncü bölgede negatif. Tanjant ikinci bölgede negatif. Kotanjant üçüncü bölgede pozitif. Kosinüs ikinci bölgede sol tarafta negatif. Tamam. Şimdi şunu yapıyoruz. İşaretlerimizi yerleştirdik. Parantezimizi çektik. Sinüsün ismini değiştirdik. doksanda ve iki yüz yetmişte isim değişir. Kosinüsün ismini değiştirdik. Yine aynı kapıya çıkacak da sorun değil ama sen bunu böyle bilmek zorundasın. Artı tanjant ikinci bölgede negatifti. Artı yazmıyorum artık, şuraya da eksi koydum. Tanjant ismini ne olarak değiştirir? Kotanjant alfa olarak değiştirir. Doğru mu? Çarpı kotanjant alfa pozitifti zaten. Buraya herhangi bir şey eklemene gerek yok. Burası da ne oldu? Tanjant alfaya dönüştü. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü bölgede işareti pozitifti. Önce işaretine baktım, artı. O yüzden bir şey yazmadım. İsmini dönüştürdüm. Şuranın zaten bir geldiğini biliyorsun. Eksi bir oldu yani burası. Burası ne? Kos bölüsünden eksi ile eksinin birbirine bölümünden artı geldi. Kos bölüsünden aslında burası ne oldu? Kotanjant alfa oldu. Kotanjant alfa eksi bir oldu cevap. Bu kadar. Sin kosa tan kota dönüşür. Buraları okuyalım. Açının bulunduğu bölgede bölge için verilen trigonometrik fonksiyon işareti yazılır. Trigonometrik fonksiyon aşağıdaki, aşağıdaki gibi adı değişir. Anlaşıldı. Bölgeler yine aynı. Buradan bir ufaktan bir inceleyecek olursanız bildiğiniz şeyler aslında. Hani bu bu bölgedir, bu bu bölgedir demek daha yanlış olur aslında. Şunu demek daha doğru. Sen pi bölü ikinin doksan olduğunu biliyorsun. E doksan burası. doksandan alfa kadar geriye gittin, dar açı kadar. O zaman bu birinci bölge olur. Sorularımıza bakalım.
Cos pi bölü iki eksi alfa. doksandan alfa kadar geriye gittim. Alfa nedir burada? sıfır ile doksan arasındadır. Dar açıdır yani. Dar. Dar açı. beş defa söyledim. Dar açı kadar. doksandan alfa kadar geriye gittim. Burası ne oldu? Birinci bölge. Birinci bölge. Tamam mı? Birinci bölgede kosinüs pozitif. E o zaman direkt işareti bak. Sinüse göre değil ha. Döndürdüğüne göre değil. Döndürmediğin yani kosinüse göre işaret atıyorsun. Şu an döndürüyorsun. Sinüs alfa. Bu kadar. iki yüz yetmişten artı alfa kadar gittin dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüs negatif. Eksiği başa yazdın. Sinüsün ismini değiştirdin. Kosinüs alfa. Üçüncü bölgeye geçtin. üç pi bölü iki. iki yüz yetmişten alfa kadar geriye gittin. O ikinci bölgeye düştün. Tanjant ikinci bölgede, pardon. Üçüncü bölge oluyor. Üçüncü bölge. üç pi bölü iki iki yüz yetmiş alfa kadar geriye gittin. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede tanjantın işaretini pozitif yazdın. Tanjantı çevirdin. Kotanjant alfa. yedi pi bölü iki üç pi bölü ikiye mi eşit olur? Bakın. Esas ölçüsü üç pi bölü ikiye eşit oldu. Nasıl buluyordun esas ölçüyü? yedi pi bölü iki diye. yediyi dörde bölüyordun. Yani paydayı iki artı iki katını alıyordun. Bölüyordun. Şurada kalan sayın senin esas ölçün oluyordu. Buradaki sayıyı alıp direkt üç pi bölü iki diye yazıyordun. Alt paydamız hiçbir zaman değişmiyordu. Sakın paydayı dört yazma. Şu an üç pi bölü ikiye eşit oldu mu? Bak yedi pi verdi. Bak üç pi bölü ikiye eşitmiş aslında. Anladın mı buradaki mantığı? Soru farklı da gelebilir. üç pi bölü ikiden artı alfa kadar giderse dördüncü bölge olur. Kotanjant dördüncü bölgede negatif yazdım. Negatifini yazdım. Kotanjantı çevirdim. Eksi tanjant alfa. Bu kadar. Burada anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.